Platin Yatçılık ile karşınızda lüks, konfor ve zarafeti bir araya getiren özel bir gulet. Nayk 2. 26 metrelik uzunluğu ve 6 double kamarasıyla toplam 12 misafire ev konforunda bir tatil sunuyor. Geniş güverte alanı, güneşlenme minderleri ve flybridge bölümüyle manzaranın tadını doyasıya çıkarın. Ferah yaşam alanları ve modern iç tasarımıyla denizin ortasında adeta bir butik otel atmosferi sunuyor. Ahşap detaylar zarafetle buluşuyor. Profesyonel 4 kişilik mürettebat, kaptan, aşçı ve gemiciler sizin yerinize her şeyi planlıyor. Lezzetli yemekler, tertemiz koylar ve huzur dolu sabahlar sizi bekliyor. Fethiye, Göcek, Marmaris ya da Yunan adaları. Rotayı siz seçin. Su sporları olarak su kayağı, kano, ringo, paddleboard Nayk 2 teknemizde tatilinize heyecan katar. Platin Yatçılık ile Nayk 2 Gulet, yalnızca bir tatil değil, hayatınız boyunca hatırlayacağınız özel bir yolculuk. Fiyatlar, özel teklifler ve bu guletle nasıl seyahat edileceği konusunda tavsiyeler için lütfen Platin Yatçılık satış ekibiyle iletişime geçin.